Arkadaşlar, yeni bir günden herkese selamlar, sevgiler. Kanalıma, mutfağıma ve bana hoş geldiniz. Ben ne yapıyorum? Kuru fasulye yapıyorum. Bakın kuru fasulyem akşamdan ıslamıştım. Şimdi haşlanıyor. Bir bardak. Onun haşlanma işlemi bitti. Böyle bir bardak su koyuyorum. Dibe çöksün diye şeylere. Çöktü. Soğanımı kavuruyorum. Çok az bir tuz koyacağım arkadaşlar. Çünkü salçam tuzlu. Yeterli. Burada da domates, ay pardon, <laughs> yeşil biber ve kırmızı kapya biberim var. Böyle işte arkadaşlar. Sizler nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim. İyi olmaya çalışıyorum yani. İyice kavrulsun bu da. Domates yerine domates suyu koyacağım arkadaşlar. Yani domates sosu koyacağım. Yazın yapmıştık ya beraberce. Bu iyice karamelize olsun. Soğanımı ben hep artık karamelize ediyorum. Damat da yiyor o zaman. <laughs> Böyle işte arkadaşlar. Ben bugün ne yapacağım? Ben bugün Çağdaş Yaşam'a gideceğim. Böyle. Öyle. Öyleyse bir suçum yok değil mi arkadaşlar? <laughs> Hadi kavrul, kavrul. Biberlerini de atıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Kapya ve yeşil biber arkadaşlar. Karıştırayım da. Birlikte de şey yapsınlar. Şimdi biraz da tereyağı koyacağım arkadaşlar. Sonra üstüne atacağız tereyağını. Şimdi az koyacağım. Yani az koyacağım dediğim gene bir kibrit kutusu kadar olacak. Buraya değil tabii, tamamı. Ya da geçecek, bilmiyorum. Bakacağız. Bakacağız arkadaşlar. Dibine çökmüş. Aman bu neymiş bu? Ha tamam. Başka şeyle karıştırdım da değilmiş, normal. Domates yani. Tabii ki ben her zaman olduğu gibi biraz da un koyuyorum. Lezzet katsın diye. Kesinlikle kıvam için değil arkadaşlar. Sizler de bir deneyin, bakın ne kadar lezzetli oluyor. Un ayrı bir tat veriyor ona. Gerçekten. Sahicikten. <laughs> Mis gibi koktular arkadaşlar. Mis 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 koktu. <laughs> Kavrulsun iyice de unumuz. Hani helva yaparken kokar ya. Hani un helvası yaparken. Öyle kokuyor. Çok seviyorum un kokusunu ben. Şimdicik yeter o kadar. Şimdicik domates sosunu koyuyorum. Bu da yeter bu kadar. Şeyin köpüklerini aldım. Akşamdan ıslattım. Burada haşladım. O hani kevgir kepçeyle aldım o beyaz gaz deniliyor ya, topluyor ya o hepsini böyle kabukları falan. Onları hepsini aldım. Bu tamamdır arkadaşlar. Şimdi salçamdan koyacağım. Çok az daha koyacağım arkadaşlar. Ay bu da çok oldu ama olsun. Çok acı bu salça. Onu şeyle bir arkadaş yazmış, domates salçasıyla karıştır demiş. Doğru söylüyor da benim zamanım olmadı.
Evet. Biraz daha sonra buna da soğuk su koyuyorum ki biliyorsunuz renginin kaçmaması için. Soğuk su, çeşme suyu ya. Arıtıcıdan koyuyorum. Heh. Bu şimdi kaynasın arkadaşlar. Tencereyle birleştirirken beraber olalım, olur mu? Birleştiriyorum arkadaşlar şimdi. Bakın. Bu kadar bunun suyu az. Şimdi bunu döküyorum. Ay elimi yaktı kaşık. Bismillahirrahmanirrahim. Hı. Şimdi toz biber ve kırmızı toz biberle şey koyacağım arkadaşlar. Anam, kendimi göstersem yemeği göremiyorsunuz. Yemeği göstersem beni göremiyorsunuz arkadaşlar. Şöyle toz biber atıyorum. Ondan sonra kimyon atıyorum. Midemizi rahatlatsın diye. Şöyle. Tamamdır. Çok az da karabiber atacağım arkadaşlar. Çünkü salçam acı ya. Yeterli. Hani tat versin diyerekten. Lezzet katsın.
Kısıyorum. Şuna bir kapağını bulamadım bunun ya. Kapakları attım mı, ne yaptım ben, ne oldu bilmiyorum. Benim öyle vardır huylarım. Kapak atmak falan. Ha, buldum. Zaten bu pişik arkadaşlar. Biraz şöyle tıkırdasın. Tıkır tıkır yapsın. <laughs> Çok kısık değil yani. Kısık değil, çok sonunun da biraz aşağısı. Anlatabildim mi bilemiyorum. Umarım anlatabilmişimdir. Sonra tereyağı koyacağız içine. Kapatırken. Biraz şöyle işte dediğim gibi tıkırdasın da. Ben de tadına bakayım sizin yanınızdayken, yoksa bakamam. Gerçekten bakamıyorum. Güzel. Biraz tuz. Korktum ya, tuzlu ya salça, ondan. Az bir şey yapacağım. Tamam. Aa, salça kalmış içinde topak. Hayret. İyi ki gördüm. Hı. İyi oldu yani. Evet, pişsin, görüşelim arkadaşlar, olur mu? Pişer zaten. Gerçi daha 4 dakika mı olmuş benim? Oo, bir sürü. Hazırlıyorum ya önden. Onun için zannedersen. Önden hazırladığım için arkadaşlar. O nedenden ötürü. Biraz daha kıstım. Ama tam kısık değil. Gerçekten. Yani yanık ama kısığın bir üstünde.
Şey de koyacağım. Unutmadan koyayım tereyağını. Bakın bu bir. Çok koydum gerçi ama. Bu da iki. Yeter. Bu da yeterli. Bu çok güzelmiş ya arkadaşlar. 5 kilo ısmarlatacağım. Yani ısmarlatacağım. Çok güzel gerçekten. Nefis. Ay daha 5 dakika <laughs> olmuş. Hepten de şey. Bir de bakalım bakalım fasulyesi pişik mi? Evet zaten pişmiş de. Aa inanın pişmiş. Evet pişmiş biraz daha. Birazcık daha kalsın. Görüşürüz arkadaşlar. Ben de bir tutturayım. <laughs> Arkadaşlar fasulyem pişti. Kapatıyorum artık ağzını. Daha sonra tarhana çorbasıyla pilav yapacağım. O yüzden bitirmiyorum videomu. Görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar <laughs> tarhana çorbamı da yaptım. Pilavımı da yaptım. Şu tarhana çorbam. Bakın. Bu da pilavım. Şimdi size sunum yapacağım. Bu da kuru fasulyem arkadaşlar pilavımla. Böylecik oldu. İzlerseniz sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın, benimle kalın arkadaşlar. Hepinize sevgiler. Herkese selamlar. Hoşça kalın.